Belediye olarak da Kent Konseyi bünyesinde KİEP eğitimlerini alan katılımcılarımız vardı. Hala yani bunun sürecini çok derinden <laughs> yaşayıp belediyeye ciddi anlamda baskı kurulmasını ve kadınlarla ilgili çalışma yapılması konusunda bize en büyük destekçiler. O yüzden biz inanılmaz faydasını görmüş belediyelerden biriyiz. Soruya gelecek olursak, şimdi eksik yani bir başında da söylediğimiz bir veri yok, bir de ihtiyaç belirleyemiyoruz. Yani bu şey gibi, sizin bölgenizde engelli yok ama işte ne bileyim engellilerle ilgili o bölgede bir çalışma yapıyorsunuz gibi. Yani belediyenin en temel özelliklerinden bir tanesi mevcut ve ihtiyacı belirleyecek ki ona göre bir hizmet götürebilir. Yani eğer senin parkın güvenli değilse, yani karanlıksa, burada yani biliyoruz ki şiddet oranlarının ya da tecavüz olaylarının en yoğun olduğu yerler karanlık bölgeler. O zaman senin o parkı aydınlatman gerekiyor. Tam olarak eylem planlarını, bu kadın dostu kent kapsamındaki eylem planlarında aslında ihtiyaca binaen ve işte sivil toplum örgütleri ve diğer kamu kurumlarıyla hazırladık. Yani çünkü şöyle bir şey çok fazla görülüyor. Bir plan var ve bu plan tüm belediyelerde hemen hemen hepsinde aşağı yukarı aynı şeyleri görebiliyorsunuz. Yani çok özel ve oraya uyarlanmış olmuyor. Halbuki aslında her bırakın ili, her yerelin çok farklı sorunları var. Farklı kültürel ve sosyal sorunlar var. Buna ilişkin özel bir plan hazırlanması ve bunun uygulanması gerekiyor. İkincisi ayrıştırılmış bütçe, yani toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şimdi biz eylem planımız var ama size eğer bir bütçe ayrılmadıysa ne bir faaliyet yapabilirsiniz, ne bir sistem kurabilirsiniz, ne de açıkçası hiçbir üst yönetiminiz ya da diğer birimlerden sahiplenemiyorsunuz da. Bir üçüncüsü, mesela biz bunu çok yaşıyoruz. Şimdi biz Avrupa Birliği Ofisi olarak bu Kadın Dostu Kentler programını yürütüyoruz. Halbuki bir eşitlik birimi ya da kadınlarla ilgili bir kadın müdürlüğümüz ya da bir kadın birimimiz olsaydı ve bu birden fazla bunu sahiplenecek bir ekip tarafından yürütülseydi belki de çok daha büyük bir etkiyle belediyede yer alacaktı. Ama burada ne yazık ki biz kadın örgütlerinden, sivil toplum örgütlerinden çok da dile getirdik bizim kendi izlemelerimizde de. Yani biz birkaç kişinin sadece hani gönüllü çabasıyla bu işler yürümez. Belediyelerde bunu sistematik haline getirip, yani bir kurumsal kültür haline getirmediğiniz sürece bugün Merve gider, Ayşe gider, Duygu gider, o sistem biter. Ve o kurum kültürü, yani istediğiniz kadar stratejik planı da ekleseniz, bir eylem planı da hazırlasanız, kişiler gittikten sonra onlar rafa kalkacak ilk planlardan bir tanesidir. O yüzden hani bu kadın dostu kent, daha önce kadın dostu kent olmuş belediyeleri de izlediğimizde, ki buradaki arkadaşlarımdan mutlaka hani bunlarla çalışanlar da vardır. Mesela belediye değişmiş, Plan yok. Yani uygulanmamış. Bırakın hani parti değişmesini, işte ne bileyim başındaki belediye başkanı gitmiş, sistem çökmüş. Yani onunla ilgilenen kişi, yani o yüzden öncelikli olarak bu çalışmaların yapılabilmesi için gerçekten üst yönetimin kabullenerek, yani bunu arkasında durarak bir kurabiliyorsa bir kadın müdürlüğü ya da bir kadın birimi ki eşitlik birimleri yani, ama bu eşitlik birimleri de şu şekilde olmamalı. Yani eşitlik birimi kurduk. Bununla da çok karşılaşıyoruz. Yani hiç alanı olmayan 3 kişiyi eşitlik birimine getirirseniz o birim belediyenin herhangi bir biriminden farklı olmuyor. İşte alanda çalışan, en azından bu alanda bilgisi olan ve bunun aktivizmini yürütebilecek ve belediyede bu işi gerçekten hani üst yönetimlere aktarabilecek birilerinin olması gerek ki biz bu süreci bu birimler sayesinde aktif devam ettirebilelim. Diğeri bu CMR şartı dediğimiz Avrupa'da yerel yaşamda kadın erkek eşitliği şartı. Biz belediye olarak da hazırlıklarını yapıyoruz. Bu kadın dostu kentlerle hani verilen taahhütler aşağı yukarı aynı. Ama belediyeleri gerçekten özellikle, yani bu parti ayırmaksızın söylüyorum, bu tarz şartlara nedense ikna etmek o kadar zor oluyor ki, yani bırakın belediyeyi, meclisi tabii ki, belediye meclislerini. Özellikle bu son zamanlarda olan insanları korkutan, yani korkutulan sözleşmeler gibi karşılarına çıkmalarından dolayı belediyelerde de yani inanılmaz derecede bir geri adım atma var. Yani korkuyorlar, bunlara imzacı olması durumunda işte belediyelerin kötü reklamlarının yapılmasına. Ama gerçekten içeride de ayrı bunlarla ilgili bir mücadele devam ediyor. Biz şu an için CMR şartını imzalamadık ama imzalayacağımızı varsayıyoruz bu yakın dönemde. Bir ikincisi de veri toplamada belediye olarak eksiklikler var. Yani tabii ki biz bir üniversite değiliz. Bu veri toplama ve özellikle izleme konusunda eğer gerçekten içinizde bununla ilgili bilen bir personel yoksa çok zorlanıyoruz. Bu noktada da aslında belediyelerin yapması gereken üniversitelerle işte sivil toplum kuruluşları işbirliği yapmak. Yani her şeyi tabii ki belediye yapamaz. Bu noktada kuracağımız işbirliğiyle, çalışmalarla yapılabilir. Biz Hacettepe Üniversitesi ile çok yoğun, yani kuruluşumuzdan beri gerçekten bizi destekliyorlar. Oradaki hem akademisyenlerle hem de dediğim gibi sivil toplum örgütleriyle, özellikle CEİT'le izleme ve bu noktada bizi yönlendirmesi konusunda çalışıyoruz. Hepsi zaten izleme heyetimizde de var. Bu noktada yardımcı olabiliyorlar. Ama genel toparlayacak olursam en büyük eksiklikler belediyelerin ayrıştırılmış bütçelerin olmaması, karar alma süreçlerinde ne yazık ki kadın temsiliyetlerinin çok az olması ve özellikle belediyenin kendi kurum içindeki bu birimleri kabul edememe sorunu, yani kendilerini kabul ettirememe sorunu. Bunların da en büyük kaynaklarından bir tanesi üst yönetimin durumu sahiplenmemesinden kaynaklanıyor.